Gönlümüzden hiç eksik olmayacak. Sazıyla, sesiyle, sözüyle, yol göstericiliğiyle müthiş bir dosttu, halk ozanıydı. Müthiş bir kişiydi. Mekanı cennet olsun.
Hocalığını konuştuk, sazını konuştuk, sözünü konuştuk ve nasıl bir derin izler bırakarak aramızdan ayrıldığını konuştuk. Allah rahmet eylesin. Evlat.
Hasretliğin ağır gider gücüme. Ölesiye ölesiye özledim, sevdaları yüreğime gizledim. Gelir diye yollarını gözledim. Ölesiye ölesiye özledim, lele sevdaları yüreğime gizledim. Gelir diye yollarını gözledim.